Hoş geldin burada yeni yeni gelenler efendim. Serseri Bey Deli Bit göndermiş, ideal tarih bilgisi demiş efendim.
Evet arkadaşlar. Şimdi Türk tarihi 3'ü atıyoruz. Bilal Habeşi 70.153 yılında doğmuştur. Doğru mu?
<laughs> Kameraya bakarak doğru mu diye sordum.
Fatih Sultan Mehmet Fatih ünvanını yenilmiş.
<laughs>
Osmanlı Devleti 7742. Yanlış dediğim hemen 7742 demeyin lan. 7042 yılında kurulmuştur.
Hemen yanlış söyledi demeyin, Osmanlı Devleti 7042. Böyle bir kitap ya. Ya böyle bir hocamız vardı da biz mi sevmedik abi işte tarihi ya. Hadi oradan ya. Üf, hadi abisi oradan. Böyle bir hocamız vardı da biz mi sevmedik?
Adolf Hitler Osmanlı Devleti'ne karşı kaybetmiştir.
Adal gibi duydum. <laughs>
Kanuni Sultan Süleyman 1938'de doğmuştur.
Ebesin örekesi artık ne yapıyorsun? <laughs> Allah aşkına. Ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun? Hayda. Bu kadar çorba etmek.
Sultanahmet Camii 2014 yılında yapılmıştır. Cengiz Han dedesini öldürmüştür.
<laughs> Hani bilgiler de inanılmaz. Evet, Cengiz Han dedesini bu arada tabii ki de ne yapıyoruz? Tarih derslerimizde aksatmıyoruz hep birlikte.
Metehan
Dinle bunları, ihtiyacın olacak. <laughs> Hayır Bahar, ben geçen gün senin böyle katıla katıla gülmeni duydum. Hiç de öyle sesler çıkartmıyorsun sen.
düzenli orduyu kurmuştur.
<laughs> Ya çıldıracağım şimdi.
Kurtuluş Savaşı'nda Seyit bin Onbaşı 300 ton mermisi tek başına kaldırmıştır.
Her lan sana Seyit. Helal lan, sevdim sana Seyit.
Peki Seyit Onbaşı helal lan sana Seyit şeklinde <laughs> konuşmuş. Oğlum sen bu bilgileri nereden yazdı ki bu? <laughs> O kitabı yakalım sonra da gömelim. Yani bu bilgileri nereden aldıysa, hani bunu bir kitaptan aldıysa o kitabı yakalım ardından gömelim. Yani hiç kimsenin bir daha bulmaması ve bunları yapmaması için ne yapabiliyorsak yapalım. Kireçleyelim falan. <clears throat> 300 ton dedi tabii ki de, evet.
300 ton kaldırmışsın ha, aferin.
<laughs>
Arkadaşlar Türk tarihimizde çok başarılı insanlar vardır. Ama çok başarılı insanlar olup, bakın arkadaşlar şimdi size anlatayım. Günümüz Türk tarihinde çok başarılı insan vardır. Evet doğru. Bir de çok başarılı olup kendisine aslında çok başarılı değil ama kendisi çok başarılı gibi hissedip büyük ağaların yanında dura dura üstlenen kişi vardır. Kendisini üst görmen kişiler de vardır Türk tarihinde. Ama gerçekten de çok başarılı kişiler vardır. Bazıları da dediğim gibi başarılı zannedip başarılı değildir aslında. Bazıları da başarılıdır.
Şu anda ben bir şok. Falan. <laughs> Aa, yani bir yere varmak üzereyken hiç varamıyorsun. <laughs> Asla. Bir şey söyleyeceğim. 6554 abone olduk bu arada. Hoş geldiniz efendim hepiniz. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Evet, aynı şeyin videosu gibi. Eşim, el salla eşim. Eşim, benim eşimin eski eşi. Hentai sözünü istediğin kadar hatırlatabilirsin Emre Toker. Sabahtan akşama kadar istersen hatırlat. <laughs>
İkinci Murat Cengiz Han'a karşı savaş açmıştır.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Alparslan Türkeş MHP'yi kurmuştur.
<laughs> Tarihçi Çetin hocamızın ülkücü damarı kabarır. Aniden ülkücülük atağı geliyor demek ki ona da.
Alparslan Türkeş. Yok. Alparslan
Alparslan Kürkeş mi? Çetin seni yakalarlarsa ciddi anlamda dövecek bir kitle var, haberin olsun.
Türkeş. Türkeş. Türk'üm. Adı üstüne Türkiye diyor. MHP'yi kurmuş. Helal sana.
Biz de Alparslan Türkeş'e birer <laughs> rock'n'roll selam.
Bizans 2013 yılında yıkılmıştır.
Bir şey söyleyeceğim. Bir önceki videodaki abi yani tarihi bilgileri Çetin hocamızdan almış bu arada, fark ettiyseniz. Tarihi Çetin hocamızdan öğrenmiş. <laughs> 2013 dedim ben sana. Ya oturmuş full paso yani. Çetin hocamızı dinlemiş.
Bu kadar lan.
Müthiş. Müthiş. Çetin hocamızın başka peki Allah'ım çok teşekkür ediyorum ya Rabbim. Çetin hocamızın baştan sona böyle upuzun tarih anlattığı videoları yok mu peki? Tarihi Çetin hocamız gibi bir yani bir duayenden öğrenmiş olalım. Yani Halil İnalcık der kimisi ama yalandır yani. Çetin hocam Halil İnalcık'tan da eskidir. Öyledir tabi. Kahvem bitti yine.
Türk'ümüzde tarih var. Fatih Sultan Mehmet 10.453'te İstanbul'u fethetmiştir arkadaşlar.
<laughs> Ben anladım, yazık matematiği çok. Yo ben anladım abi, yani sıfır matematik <laughs> kehanet veriyor böyle. Bak Çetin hocam ne diyorsa ben <laughs> diyorum ki bence biz bunları bir kağıda yazalım. Ve herkes bulunduğu ile gömsün abi. Birkaç yıl sonra insanlar şey olduğunu düşünmeye başlasınlar böyle ki. Wow. İşte mesela yapmış ya bu mayalar. Bir tane takvim yapmışlar nasıl satayım, millet hep şey yaptı. 12 12 12'de kıyamet kopacak. Takvim bitiyor. Falan diye böyle kendilerinden geçen ya da işte bilmem ne hesabı. İşte uzaylılar şu tarihte gelecek demiş. Uzaylılar geliyor bu gece. <laughs> Ben diyorum ki biz de Çetin hocamın bu tarih notlarını abi teker teker yazalım kağıda. Anasını satayım, atalım toprağa moprağa bir yere gömelim. Ya da böyle lahitler alalım abi, onlara yazalım. Bak ciddiyim ben bu konuda. Yesinler dursunlar kafayı. Yesinler Fatih Sultan Mehmet tekrardan gelecek ve işte mesela bu sene içerisinde bizi yiyecek falan, anladınız mı? <clears throat> Kekleriz vallahi kekleriz ya.
Atatürk Ankara'da doğmuştur.
Wow yani artık.
Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti kurucusudur. Haksız mıyım? Doğrudur.
<laughs> Yani bu çılgınlığa kendisinin destek vermesi <laughs> daha da çılgın. Haksız mıyım? Doğruyum. <laughs> Doğrudur bu arada. Lütfen.
Göktürkler kurucusu Metehan'dır.
Bu yani. <clears throat>
Cengiz Han Uygur Devleti'nin kurucusudur.
Uluk uluk mu? <laughs> Ay bir dakika. Yanlış bilgi veriyorsun. Uygur devleti demedi. Uluk uluk gibi bir şey söyledi. <laughs> Uluk uluk devletinin kurucusudur dedi. Sen uyduruyorsun. Bu videoyu kim hazırladıysa. <laughs> Cengiz Han'ın üstünde bir şey, evet bu arada Cengiz Han üstünde bir tık daha fazla uğraşmış gibi geldi bana da. Sanki Cengiz Han'la bir problemi var.
Fatih Sultan Mehmet denizleri karadan yürütmüştür.
Wow ya <laughs> artık çüş epesin örekesi geldi. Bunların SS'lerini alın diye durduruyorum bu arada. Bunların hepsinin SS'leri alınsın lütfen. Arada birbirimizle tarihi sohbetler yapmak istediğimizde bunları birbirimizle paylaşalım, rica edeceğim.
Lazım mantılaşması 1913'te kazanılmıştır.
<laughs> Lazım ben. Ay bana bundan çok oluyor. <laughs> Lazım mantılaşması <laughs> gerçekten bana çok olan bir şey. Özellikle öğrencilik hayatımda biraz mantılaşmak lazım diye düşünüyorum ben de. Yani hocamız burada aslında çok derin alt metinler veriyor. Ama herkesin anlayabileceği şeyler gibi değil. Yani şey gibi. Kanye West'in siyah albüm kapı mesela, farkındaysanız zaten. Mesela bu yazılar hep siyahın üstüne beyaz olarak geçiyor. Mesela ben ekrana baktığımda kendimi görüyorum. Aslında bir bakıma bizim de tarihimiz yazılıyor burada. Falan.
Fatih Sultan Mehmet'e diss attık ama ne olursunuz yanlış yapmadık.
Evet. Keşke hocamın 3 saatlik videosu olsa da 3 saatlik tarih dersi dinlesek hep beraber. Müthiş. Müthiş. Lazım mantılaşmasıyla beraber yani muhtemel bir gerginliğin de son anda önüne <laughs> geçti sağ olsun. <laughs> <laughs> Kaydedin, tarih sınavında lazım olur, müthiş. Ay ay. Evet yani nesi komedi ben onu anlayamadım açıkçası. Komedi Türk tarihi bilinmeyen diyor. Bu hiç komedi değil yani. Allah razı olsun hocamızdan. Bir sürü bilgi edindik ya. Burada. Twix Brother çok teşekkür ederim <laughs> burada hediye aboneliklerin için. Aa, peki Fatih Sultan Mehmet'in bundan haberi var mı? Neyin?
Fatih Sultan Mehmet denizleri karadan yürütmüştür.
Tabii ki de var. Yürütmedi mi? Yürütmedi mi abi? Yürüttü. Yürüttü ki. Hayret bir şey ya. Yani bilmiyorsan bu senin... Hatta lazım mantılaşmasından daha sonrasında yürütmüyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? <clears throat> Hoşça kal. Lazımdı böyle bir şey. Lazım mantılaşması gibi bir şeydi yani. Kusura bakmayın. Ya ne canisi ya? Ne canisi? Her yerimi yediler. Her yerimi ya. Yemedikleri hiçbir... Ay Ebu Bekir Sıddık çok <laughs> teşekkür ediyorum. Hediye aboneliğin için. Hoş geldin. Bunun katillikle bir alakası yok. Ben bunu yapmak zorundaydım. Kimse kusura bakmasın.